Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim yeni yapmış olduğum oyun, yani yeni yapmaya başladığım oyun, yani silahlı saldırıyı bitireceğiz. Arkadaşlar siz bu oyunu görmediniz. Oyunun lobisini falan bitirdim bakın. Menü diyoruz. Menü bu. Saldırıyı, baskını yapmadım ama saldırıyı yapacağız. Arkadaşlar şimdi şöyle bir karakterimiz var. Saldırıda bir tane kale yapmayı düşünüyorum. Ve kaleyi yapmama gerek yok. Şunu alalım. Birazcık da küçültsek mi? Neyse ya. Biz abi. Bence istediğimiz gibi bir kale yapalım. Ya bu istediğim gibi aslında da şimdi küçültmesi falan uzun sürer. O yüzden kendimiz bir şeyler yapalım. Daha minik bir şey olacak. Onun miniğini yapacağım şimdi. Değişiklik olmayacak çok bir. Şöyle bir şey olsun işte. Sanki ne yapmamız lazım ki? Şöyle bir şey yapsak yetiyor. Sonra biraz daha şöyle olsun. Bence güzel ve şekil bir kalemiz oldu. Bunu zaten oynatmayacağım. Bu görsel arkadaşlar. Bakın kalemiz üstte. Map yapacağım. Kalemiz burada. Buradan adamlar gelecek işte arkadaşlar. Biz de onları öldüreceğiz pompalıyla. Saldırı bu şekilde olacak oyunumuzda. Hemen arkadaşlar ben bir düzenleyeyim geleyim. Alayım robot gelsin bence. Robotları alayım geleyim. Arkadaşlar bir önceki videoda aldığım bu robotu biliyorsunuz. Bu robotlardan alacağım. Bu silah savaştaki robot da. Hareket et. Oha lan, FPS oyunu mu ne kasıyor? <laughs> Oyun mu çok güzel. Videomuza devam ediyoruz ama başka bir sebeple kapattım. Arkadaşlar ben bir bunları alayım geleyim. Arkadaşlar şu anda oyunumuzun birinci etkinliğini bitirdim bakın. Kodlarımızı yazdık. Bakın arkadaşlar. Bunun adı saldırı. Tuş bozulabiliyor arada. Bilmiyorum nedenini.
Bütün tuşlarını yazdık. Şu an oyunun tuş kodları yazılı. Tabi bir etkinlik daha yapacağım. Bu videomda emek olduğunu yine belirteyim. Bu yüzden like atıp abone olun arkadaşlar. Ben ikinci etkinliği bir yapmaya başlayayım hafiften de durdurayım videoyu. Arkadaşlar önce bize ikinci etkinlikte ne yapacağımı söyleyeyim. Arkadaşlar ikinci etkinliğimiz baskın olduğu için öncelikle menüye gelelim. Menüden buraya bir kod yazacağız ve ne olduğunu zaten artık benim videomu izleyenler bilir arkadaşlar. Bakın neydi? 4. Arkadaşlar baskına deyince şimdi ikinci etkinliğin olduğu bölüme ışınlanacağım. Baskına tıkladım ve gördüğünüz gibi buraya ışınlandı. Ne yapacağımı hızlıca anlatayım. Arkadaşlar baskın şu şekilde olacak. Alalım kareyi. Arkadaşlar bakın. Kalemizin arkasında robotlar olacak. Arkadaşlar onlar bizi görmeden onlara saldıracağız ve oynayacağız. Arkadaşlar işte ve baskında taramalı bir silahımız olacak. Yani tarayacak, pompalı olmayacak. O zaman ben yapayım geleyim. Arkadaşlar düşmanlarımızın pozisyonu bu şekilde olacak. Biz karakterimi de yapayım göster. Arkadaşlar karakterimi şu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi ise tuşları yapacağız. Arkadaşlar <clears throat> karakterimizin tuş kodlarını bitirdim. Gördüğünüz gibi aşağı yukarı yapabiliyorum. Ama arkadaşlar baskında şöyle bir şey var. Bir tane de geri ileri kodu yazmam lazım. Geri ileri tuş kodlarını da yazıp ben geleyim. Arkadaşlar sonunda bunu da başardım gördüğünüz gibi. Görüyor musunuz? Çok da güzel. Lan. Şöyle gelip hemen bir dönelim. Ya sinir oldum ya. Gel gel. Ya bir gel. Ver. Hı. Bu son.
Bir de bu. Bu. Bir daha bu. Ben bir daha bununla uğraşmam ya. 2 saat sürüyor <laughs> bir daha yerine koymak. Neyse ben bir robotların kodunu da yazayım ve geleyim. Arkadaşlar robotun kodlarını yazdım, yani robotların. Zaten robotların kodlarının hepsi aşağıda gördüğünüz koda benziyor. Sadece sayılar farklı. Ama o 50 saniye aynı. Arkadaşlar neyse ben bir tuşlarını yapayım. Oyuna menüye gelme. Sonra oyunumuzu tanıtayım size. Arkadaşlar oyunumuzu bitirdim şu an genel olarak. Arkadaşlar burası oyunumuzun başlangıç yeri. Menüye tıkladığımızda menü burası. Öncelikle size saldırıyı göstermek istiyorum. Girdik. Bakın. Bu benim en çok yaptığım silah oyunları gibi. Ama arkadaşlar bakın ilk saldırı etkinliğimiz bu. Üstteki kahverengi butona bastığımızda menüye döneceğiz. Gördüğünüz gibi baskın tuşunu görüyorsunuz. Baskın tuşuna tıkladığımızda bakın. Gelin bak. Ah, ah. Abi oyun çok kötü. Oyun iğrenç kasıyor. Öldü öldü oyun öldü. Tamam gelin gelin. Gelin şimdi bekliyorum. Gel tak. Ölmüyor bunlar. Oğlum pok gibi yapmışız. Hiç güzel olmamış. Ha gelin lan. Dümbükle. Piu. Lan oraya kadar niye gidiyorsunuz? Arkadaşlar oyunu yapmak çok zordu. Birazcık kafayı sıyırmışım ben. Öldü oyun bildiğin. Neyse yine de bence güzel bir oyun yaptık. Kanalıma çok emek verdim bu video için. 2 saat falan uğraştım. Bir günde bu oyunu yapmak da zaten çok zordu. Eğer oyunlarımı ve kod videolarımı, oyun videolarımı seviyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.